Bizim C H P Genel Başkanı'nın Saadet Partisi'nin önünde Cumhurbaşkanı adayı ilan edilmesinden rahatsızlığımız yok. Ee, onun ve arkadaşlarının işte o, o koalisyon ya da işte ittifaktakilerin imzaladıkları mutabakat metninde ya da önerdikleri sistem ve de model, model, modele itirazımız olduğu için e, biz buna tepki gösteriyoruz.
Evet. Evet.
Doğru mu anlıyorum?
Efendim hem ona tepki gösteriyoruz çünkü biz diyoruz ki e, bu mutabakat metninden e, şöyle tabir edeyim, Erbakan hocamızın çok güzel bir sözü vardı, ıspanaktan yağ çıkmaz.
Hı hı.
Yani bu mutabakat metnindeki e, yazılan cümleler, yazılan icraatların e, gerçekleşebilmesi mümkün olamaz. Neden mümkün olamaz? E, milli görüşçü olduğunu iddia eden insanların böyle bir mutabakat metnine imza atmaları söz konusu olamaz.
Bir soru daha soracağım. Yani bir dakika, bir dakika anladım,
Elbette şu anda mesela şuna da
Nedir bu?
anladım, anladım.
Hasan Bey şunu da e, açıkçası konuşmamın başında üzülerek ifade ettim.
Yok ben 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 o kindarlık meselesine geleceğim şimdi. Buyurun.
Yani e, Erbakan hocamızın fotoğrafının önünde, Erbakan hocamızın kurucu olduğu partinin önünde e, ve onun lideri, onun genel başkanı olarak vefat ettiği partinin önünde, dediğim gibi onun arkadaşlarım böyle güle oynaya, yani e, sanki onun izinden gidiyormuşçasına. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun aslında orayı seçmesi tesadüf değil.
Öyle bir iddia yok ama kimse.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu tecrübeli bir siyasetçi. Baktığınız zaman onun orada, yani dört tane daha parti var. Niye Demokrat Parti'nin önünde, niye İyi Parti'nin önünde, niye Gelecek Partisi'nin önünde veya niye Deva Partisi'nin önünde bu açıklamayı yapmıyor? Saadet Partisi'nin elbette şu anda e, tırnak içerisinde söylüyorum, güya e, Erbakan Hoca'nın yolundan giden, Erbakan Hoca'nın talebeleriymiş gibi bir görüntü vermek suretiyle Sayın Kılıçdaroğlu orayı tercih ediyor. Sayın Kılıçdaroğlu, daha ileri gidiyorum.
Dindar sosyoloji ya.
Niye mesela kendi genel merkezinin önünde bu açıklamayı yapmıyor? Niye Sayın Karamollaoğlu'nu sunucu olarak burada değerlendiriyor? Bunların hepsi aslında bizim tabanımıza verilen bir mesajdır. Ama bizim tabanımız ferasetlidir. Kimse kusura bakmasın. Bu tablolardan bizim tabanımız asla etkilenmez.
Nedir o mesaj?
Yeni, Yeniden Refah Partisi'nin şu anda milli görüşü temsil ettiğini açık ve net bir beyanıdır aslında bu fotoğraf, bu görüntüler, bu tablo. Sonuçta e, çok şükür Genel Başkanımız Yeniden Refah Partisi'ni kurdu. Milli Görüş'ün partisi olarak inşallah seçimlerde de seçmenimiz e, bizim e, değerlerimize, bizim davamıza, bizim partimizin umdelerine, prensiplerine teveccüh gösterecektir ve inşallah sandıktan Yeniden Refah Partisi çok güçlü bir şekilde çıkacaktır.
Biraz önce ifade ettim. E, şu anda da e, altyazı olarak geçiyorsunuz. Yani milli görüş tabanını temsil eden bir parti olarak biz üç beş milletvekilliği kazanmak için taviz veren bir parti değiliz. üç beş milletvekili olsun, bir tane bakanlık verilsin bize diyerek biz e, ittifak yapmaya hemen dünden razı olan bir parti değiliz. Bu bakımdan şu anda Saadet Partisi'nin düşmüş olduğu duruma e, Cenab-ı Allah hiçbir partiyi düşürmesin. E, ben üzülerek izliyorum, üzülerek seyrediyorum. Dediğim gibi orada o açıklamanın yapılması e, kesinlikle puan kazandırmaz. Aksine çok ciddi puan kaybettirdi. E, şu anda e, Saadet Partisi'ndeki birçok kardeşimiz e, bizi ziyaret ediyorlar, ağlıyorlar, üzüntülerini ifade ediyorlar. Telefonda bize mesajlar çekiyorlar. Ama gelin bugün Genel Başkanımız Başkanlık Divanı toplantısından çıkarken e, inanın binlerce genç Başkan Erbakan, Mücahit Erbakan sloganları attılar. Yani heyecan Refah Partisi'nde, temsil Refah Partisi'nde, inşallah iktidar da Refah Partisi olacak.